Herkese selamlar, ben Burak. Bugün sizlerle beraber Xiaomi Redmi Note 10 Pro ile Xiaomi Redmi Note 9 Pro'yu karşılaştırıyoruz. Ben arkadaşlar tüm Xiaomi Redmi Note 10 modellerinin özelliklerini anlattığım bir video daha çektim. O videoda gitmek için yukarıdan kartlardan ulaşabilirsiniz. Ve tüm seride karşılaştırdığım arkadaşlar o videolara gitmek için dediğim gibi yukarıdan kartlardan ulaşabilirsiniz. Şimdi gelin hiç uzatmadan Xiaomi Redmi Note 9 Pro ile Xiaomi Redmi Note 10 Pro arasında ne farklar var hepsine yakından bakalım. İlk olarak ekranlara baktığımızda arkadaşlar Xiaomi Redmi Note 9 Pro'da 60 Hz ve LCD bir ekran bulunurken Xiaomi Redmi Note 10 Pro'da ise Super AMOLED ve 120 Hz ekran bulunuyor. Gerçekten 120 Hz'de bir heyecanlanıyorum. Çünkü ekranın çok daha akıcı olduğu anlamına geliyor ve AMOLED bir ekran görüyoruz. Tüm Xiaomi Redmi Note 10 modellerinde AMOLED ekranı görüyoruz. O yüzden Xiaomi'yi tebrik ediyorum. Kameralara bakacak olursak Xiaomi Redmi Note 9 Pro'da 64 megapiksel kamera bulunurken Xiaomi Redmi Note 10 Pro'da 108 megapiksel kamera bulunuyor. 120 Hz, 108 megapiksel gerçekten böyle her şeyin tepe noktası gibi duruyor. Gerçekten Xiaomi Redmi Note 10 Pro'yu kurcalamak istiyorum biraz. Bayağı başarılı bir telefon olmuş gibi duruyor. Xiaomi Redmi Note 9 Pro 30 Watt hızlı şarj olurken Xiaomi Redmi Note 10 Pro 33 Watt hızlı şarj oluyor. Burada pek fark görmesek de genel olarak arkadaşlar telefonda büyük bir gelişme söz konusu. Telefonların ağırlığına gelecek olursam Xiaomi Redmi Note 9 Pro 209 gram ve 8.8 milim kalınlığında karşımıza çıkarken Xiaomi Redmi Note 10 Pro 193 gram ve 8.1 mm kalınlığında olarak karşımıza çıkıyor. Özellikler artıyor ama burada ağırlık ve kalınlığının geriye gelmesi gerçekten çok zor. Bu yüzden Xiaomi'yi tebrik ediyorum. Xiaomi Redmi Note 9 Pro modelinde arkadaşlar Snapdragon 720G işlemcisi bulunurken Xiaomi Redmi Note 10 Pro modelinde Snapdragon 732G işlemcisi bulunuyor. İşlemci olarak, ekran olarak, kamera olarak, tasarım olarak, ağırlık olarak gerçekten çok daha şık, daha güzel ve daha iyi özelliklere sahip bir telefon bekliyor bizi. Genel olarak Redmi ailesi olarak daha güzel bir telefonlar bekliyor bizi. Ve arkadaşlar tüm Xiaomi Redmi Note 10 modellerinde 4K video çekme özelliği var ve tüm modeller arkadaşlar güç tuşuna parmak izi okuma özelliği sahip. Tüm Xiaomi Redmi Note 10 modellerini anlattığım videoda çektim. O videoda gitmek için yukarıdan kartlardan ulaşabilirsiniz. Benim bu video diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Aşağıdan kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.